Merhaba arkadaşlar, Hayalini Şarja Tak kanalına hoş geldiniz.
Hate that means forever, ever, hold up, never mind. Oh, I.
Bugün sizlere Trendyol'dan aldığımız siparişleri açacağız. Aslında kanalımızda böyle bir video yapmak aklımızda yoktu. Ama bugün siparişler böyle iki üç sipariş bir anda gelince dedik ki neden açarken bir video çekmeyelim. Bugün yine daha önceki kamp videomuzdaki gibi kameramanımız yok. Bugün gördüğünüz gibi tekim. Kameraman Margarita ve arkada. Merhaba Margarita.
Merhaba Tunahan.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ürünlerimizi açacağız. Ürünlerimin ikisi de ayakkabı. İkisini de ayakkabı aldım. Çünkü son zamanlarda çok fazla yürüyorum, çok fazla geziyoruz. Bu yüzden ayakkabıları artık değiştirmenin vakti geldi. Şimdi ilk önce hangisinden? Turuncudan başlayayım Rita ya. Hayır, bundan başlayayım. Bundan başlıyorum. Okunması zor ve her zaman yanlış telaffuz ettiğim bu Bershka sanırım, değil mi? Bershka'dan aldığımız bir ayakkabı. Bershka'nın bir ürünü. Şimdi keseceğim artık. Ne yapalım? Bir taraftan kestim ama içinde yani aslında bir ayakkabıya göre gayet güzel paketlenmiş. Evet, onu attım diye Rita sinir oldu. Ama e, evet arkadaşlar, ayakkabılarımızı şöyle gösteriyoruz. Arkadaşlar ayakkabılarımız böyle. Ee, şöyle göstereyim. Bu alt kısmı, taban kısmı. Ee, Airsoft dediğimiz e, bu yumuşak tabanlardan. İçine bu ne abi ya? Şu bir de, bir de okul çantalarında vardır bu. Böyle alırsın çanta böyle dolu dolu durur. Ve o çanta aldıktan sonra bir daha hiç öyle gözükmez. Yani böyle yamuk durur, böyle durur falan. Bunu da attık. Şimdi benim şu konuda e, söylemek istediğim bir şey var. Ya abi şunları bir kutuya koysaydınız ya. Şunları bir keşke bir kutu koysaydınız için abi. Poşette göndermişsiniz, pazar poşeti. <laughs> Neyse. Genel olarak güzel. Birazdan deneyeceğiz. Ee, deneyeceğim de nasıl duracak ona da bakacağız. Şimdi bunları böyle koyuyoruz. Keserek açtım. Bak bu işte ya. Arkadaş bu, bak şimdi bak. Şöyle koyduk. Bak ne bu? Kutu arkadaş, kutu bak.
Kutu.
Ayakkabıyı Ayakkabıyı böyle göndermeniz lazım lütfen. Bershka mı? Bershka Sport. Telaffuz da edemiyorum.
Ha, ben ne aldım?
Evet.
Tunahan, ben ne aldım? Um, ayakkabı hangi firma? Hatırlamıyor, hat- hatırlamıyor musun?
Bu son aldıkların mı?
Evet.
Lumberjack.
Hayır.
Lumberjack.
Önce önce.
Hatırlamıyorum.
Kocaman beyaz benim.
Tamam, tamam.
O da evet, o da kutusuz geldi.
Pull, pull and Bear. Koymadım mı? Ya arkadaşlar, pull.
Gerçekten. Poşet sadece.
Onlar da poşette. Abi yani şu ya şu kutu. Koy bu kutuya, beni mutlu et abi. Bu ne?
Galiba daha ekolojik.
Bak. Bak bak.
Galiba daha ekolojik.
Poşet mi ekoloji?
Evet.
Poşete koymasalardı söyleyebilirim ama.
O poşet Tunahan kağıtlı poşet değil mi?
Şimdi arkadaşlar bu da bunun markasıymış ya. Dark Seer'mış. Vallahi ben bunları arkadaşlar biraz daha aslında e, yüksek topuk diye aldım. Rahat mı, ne kadar rahat bilmiyorum. Arkadaşlar böyle gelmiş. Yeni ürün. Burada güzel bir etiketi var. Şimdi tabii bu e, aldığım yerde şu yan kısımları daha güzel duruyordu. Açıkçası çok beklediğim gibi çıkmadı. Ama güzel bir renk katmış. Yani yüksek taban. Benim boyum kısa olduğu için yüksekte göster. Evet arkadaşlar, en önemli şey içine e, kedi maması koymuşlar.
Ay çok tatlı.
Bu kedi mamasını ben sürekli alıyorum. Evet evet tamam. Dark Seer Sport, e, yani Dark, Dark Seer Shoes diye bir Instagram hesapları var. Yani bir sponsorluk almadık, öyle söyleyeyim. Ben e, içinden ne çıkacağını da bilmiyordum. Siparişte de böyle bir şey yazmıyordu. E, böyle güzel bir kart göndermişler. E, bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. E, ayakkabını senin için özenle hazırladık. Güle güle kullanman dileğiyle demiş. E, çok güzel bir şey. Bu kartı gerçekten çok beğendim. E, büyük ihtimalle saklayacağım. E, bunun mali değeri yok arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde pahalı bir ürün değil. Şöyle de göstereyim. Zaten orta kalite bir e, kedi maması. Biz dışarıdayken benim her daim çantamda ya da arabamın kendi bagajında bir mama oluyor. E, kullandığım mamalardan biri de bu. E, çok teşekkür ediyorum bunun için. Gerçekten e, insani bir davranış. Birçok firma, birçok alışveriş firması bunu yapmıyor. Ben gerçekten çok teşekkür ederim. Mali değeri çok önemli değil benim için ama e, insani değeri gerçekten çok yüksek. Bunu atmayacağım. Böyle şuraya koyacağım hatta.
Bu da diğer bir çift arkadaşlar. Ayakkabılar şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle. Ondan sonra bir de şu yandan göstereyim. Şöyle. Gayet güzel ayakkabılar. Ee, bez ayakkabılar. Yani yazın kullanılacak gibi düşünüyorum. Bunu da şöyle şöyle döndürelim.
Hangi daha seviyoruz?
Ee, aslında ikisini de çok beğenerek aldım. Ee, bunları daha önce görmüştüm. Bu benim sipariş sepetimdeydi. Yaklaşık bir aydır sipariş sepetimdeydi. Ee, aldım. Onları alırken e, hani böyle altta beğenebileceğim ürünleri gösteriyor. Bunları gösterdi. Ve e, Bershka'dan bunları aldım. E, fiyatları hı, e, tabii ki buradaki fiyatları değil, buradaki etiket fiyatı kırk beş euro. E, öyle olsaydı büyük ihtimal alamazdım. <laughs> İkisi de güzel ayakkabı aslında Margarita. Aslında kullandıkça daha çok. Dışarıdan sesler geliyor. Kediler. Ee, Bershka'dan aldıklarımın şeyle oynuyorlar.
Poşetiyle.
E, poşetiyle oynuyorlar. Onu da Rita'nın ayrı bir kanalı olacak. E, kedilerimizin videolarını paylaştığımız ve belki Instagram hesapları olacak kedilerimizin. Orada paylaşmayı düşünüyoruz. E, bugünlük bu kadar. E, ayakkabıları giydikten sonra bir yorum yapar mıyım bilmiyorum. E, rahat duruyorlar. Öyle söyleyeyim. Eğer zaten beğenmezsem bir geri gönderme videom olur. Geri gönderdim diye. Ee, hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben açarken gayet eğlendim. Şu kedi mamasına çok takıldım. <laughs> Ee, bunu çok beğendim. Ee, unutuyorum hep. Dark Seer'a çok teşekkür ediyorum. Dark Seer Shoes Instagram adresleri de çok teşekkür ediyorum. Böyle bir insani destekte bulundukları için. Ee, ben Rita'ya da çok teşekkür ediyorum. Bugün Utku'nun yerine kameramanlık yaptı. Utku'yla her zaman e, kesişmiyor zamanlarımız. Biz ayrı yerlerde yaşadığımız için. Ee, buradan hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da aşağıya yorum bırakın arkadaşlar. Görüşürüz.
And her gold is not in her.